Evet, herkese selamlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir serinin başlangıcı olacak bu video. Bu video ile birlikte ilçeler ve parfümler serimizi başlatıyoruz. Vlog kıvamında da bir video olacak aslında. Gezdiğim yerleri, kokladığım parfümleri ve çevredeki insanları size göstererek, aralarda da yorum yaparak günün sonunda da şöyle değerlendirmeler yapacağız. O ilçede hangi parfüm kokusunu daha çok aldım? Hangi parfüm çok kullanılıyor? Ve benim bu semtlere yakıştıracağım parfümler neler olabilir gibi yorumlamalar yapacağız. Şimdi Bünyamin'le Bakırköy'e buluşmaya gidiyorum. Kapasitede buluşacağız. Belki dışarıda bir yürüyüş yapabiliriz. Bunların kesitleri sizlerle olacak. Hem de güzel bir vlog serisi başlatmış oluruz sizlerle. Güzel bir vesile olmuş oldu. Parfümle birleştiririz. Şimdiden iyi seyirler. Hadi çıkalım yola. Bakırköy'de Carousel'de Sevil var. Sevil mağazası var. Belki oraya bakarız ama bizim ilk hedefimiz aslında kapasite. Biraz kapasitede dolaşırız. Yeni gelen parfümler olabilir, onlara bakabiliriz. Mesela Jean Paul Gaultier'den Le Male Elixir Absolu parfümü geldi çoğu Sephora'ya. Kokladım da bu arada. İncelemesini yapacağım nasıl bir parfüm olduğunun. Amen Stellar parfümü geldi Thierry Mugler'den. Carolina Herrera Bad Boy Elixir parfümü geldi. Armani Stronger With You Sandalwood parfümü de geldi. Onu deneyemedim ama kutu açılışından görmüşsünüzdür. Onu mecbur kör aldım. Sorun değil. Çok güzel koku çıktı bu arada. Onun da incelemesini yapacağım yakında. Hem biraz Bünyamin'le otururuz, sohbet ederiz. Hem de arada size böyle Bakırköy'ün biraz kesitlerini gösteririm. İncirli Bakırköy yolu şu an kapalı. Bağlantı yolu. Buradan arkadan Zuhurat Baba tarafından veriyor şu an bağlantıyı. Genelde buradan giderken çok trafik oluyor bu arada. Şu an yine akşam vakti olduğu için çok trafik yok. Buradan devam edeceğiz yolumuza. Kısa bir yolculuk oldu. Çabuk geldik. Şu an saat bu arada dokuz. Akşam saatindeyiz. Bünyamin'i çok fazla bekletmeyelim. Bakalım bugün nelere bakacağız. Bir saat kaldı A V M'nin kapanmasına. Birazcık hızlı olmamız lazım. Hadi. Şimdi girdik kapasiteye. Med var burada. Onu belki daha sonra ziyaret ederiz. Şimdi Bünyamin'i alalım. Vaktimiz kısıtlı çünkü. Şu yeni parfümleri ona bir denetmek istiyorum. Bakalım ne yorumlar olacak. Hadi bakalım. Şu anda Bünyamin'in kapıyı tutturup tutturamayacağını merak ediyorum. Aslında tek problemimiz o. Buraya çok gelmemiş daha önce. Hızlı da olmamız lazım. İnşallah çabuk bulur. Aranan fail bulundu. Köşede bekliyor bizi. Ya buna, bu ne oğlum ya? Bu ne yakışıklılık. Ne haber?
Ya abi senden ne haber?
İyidir. Midnight sıkmış. Gel şimdi seninle bir kısa bir Sephora turu yapacağız, tamam mı?
Tamam. Sonra dışarı çıkarız, gezeriz biraz.
Kamerayla gelince şaşırdım abi. Yapmayın böyle.
Bu arada haberi yok. Evet. Bu bir vlog tarzında bir video olacak. Bünyamin de yine konuk oldu kanala. Hadi bakayım. Midnight mi sıktın sen bugün?
Sürekli bir şey Midnight değil. Kokusu çok benziyor.
Bayağı benziyor. Ne bu?
Ya aslında şöyle, karışım bir tık çünkü kokusu çok alacağım Midnight'ın. Bir yandan o geliyor.
Aha.
Ceketin üzerine şey sıktım. Gentleman sıktım.
Givenchy Gentleman. Güzel bir layering olmuş oğlum. Güzel kokuyor. Gayet iyi.
Öyle diyorsan öyledir. Klasik Sephora.
Bir bakalım Sephora'ya.
Her seferinde gidiyoruz değil mi?
Sonra inatçıyız.
İnatla gideceğiz.
O konuda inatçıyız. Gündemi takip ediyoruz Bünyamin. Sana belki yeni bir şeyler buluruz.
Yine Tom Ford Tobacco öyle değil.
Hadi bakalım. Kullanıyor musun en son aldığını?
Yok, onu kullanmadım.
Kullanmadın mı?
Senin düğününde kullanmak nasip olursa.
Niye böyle şeyler söylüyorsun şimdi? <laughs> Çok zor, çok zor. Daha çok var.
Olsun olsun. Bir gün.
Hayırlısı.
Bir gün.
Hayırlısı. One day.
<laughs> Maybe one day.
Evet, kara göründü. Biraz Sephora'ya bakalım. Hadi. Şimdi Bünyamin Le Male Elixir Absolu'yu koklayacak bakalım. Düşünceleri ne?
Bir denemem lazım bakalım. Kağıda sıktığımızdan dolayı mı böyle bilmiyorum. Acayip baharatlı geldi bana. Fazlasıyla baharatlı ama bir yandan da güzel bir koku. Kış kokusu, yazın kullanılacak bir şey değil. Gayet güzel bir koku aslında. Yani sadece tek farkı fazla baharatlı olması. Belki kağıda sıktığımızdan dolayı da olabilir. Çünkü kendi bazı parfümler çok daha farklı kokabiliyor. En son Berkay abiyle denediğimizden beri pek emin konuşamıyorum. Ama gayet okey.
Beğendin yani. Bu çok yeni bir parfüm bu arada. Yeni geldi Türkiye'ye. Ondan koklattım sana.
Gayet güzel bir parfüm. Gayet okey.
Okey. Onayını aldık. Güzel. Evet, buradan sevgili Burak Bey, bu arada kendisini çok severim. Onu da sürekli ziyaret ediyorum buraya gelip. Bize küçük bir demonstrasyon yapacak şimdi.
Öncelikle iyi akşamlar. Size yaza özel şu an kokularımızı göstereceğim. En çok rağbet edilen kokulardan Tom Ford markası. Birinci favorim. İkinci favorim de e, Estee Lauder markası. Üçüncü favorim de tabii ki Jo Malone London markamız. Ama tabii ki benim ve dünya çapında ödül alan markam Tom Ford'un Noir Extreme'i. İkincisi de bu arada Black Orchid. Dünyada dediğim gibi en çok tercih edilen kokulardan biridir. Siyah orkide çiçeği ve amber içeriyor.
Onlar biraz ama sanki kışlık koku gibi. Daha yazlık var mı önereceğim?
Aslında dört, mev dört, dört mevsime uygun bir koku diye geçiyor biliyorum ben. Ee, tabii. Ve Bois Pacific. Deniz tuzu, deniz tuzu, viski ve adaçayı içeriyor.
Ha, o güzel.
Bu da dediğim gibi yaza özel çıkan bir koku.
Ha, evet, şu an kayıttayız. Berkay abinin baktığı parfümler gram bana uymuyor diye. Benim zevkime göre olan parfümleri size göstereceğim. Abi birincisi zaten Instagram'da olan varsa biliyor. Tom Ford Tobacco Vanille'in, yani o kadar çok bahsettim ki herhalde bana küfür ediyorsunuzdur. Normalde çok fazla deri kokusu sevmem. Az buz olsa bahsettim. Ama bu gerçekten ayrı bir parfüm. Ben size şimdi göstereyim. Ombre Leather gerçekten mükemmel bir parfüm. Tom Ford'un yaptığı en iyi parfümlerden olabilir. Şimdi birazdan Berkay abiye koklatacağım gizliden. Bilmesini isteyeceğim. Bakalım ne kadar iyi fragrance'miş onu öğreneceğiz.
Evet. Şimdi bana kör parfüm koklatacakmış Bünyamin. Bakalım. Ver.
Evet, Ombre Leather bu. <laughs> Tom Ford Ombre Leather. <laughs> Doğru mu?
Maalesef doğru. Yani bu kadar hızlı bilmeni beklemiyordum.
Ama çok bariz bir koku. Ombre Leather çok bariz bir koku değil mi? Ombre Leather olduğu çok bariz ama bu havalarda kullanılabilecek bir parfüm değil. Güzel tercih ama. Hadi bir tane daha dene. Evet, ikinci parfümü koklatıyor Bünyamin. Ver bakalım. Zor bir marka mı?
Aslında bildiğin değil de ben bunu biraz esprisi olsun diye yaptım.
Bildiğim bir parfüm mü?
Bir kokla bakayım anlayacak mısın neden bahsediyorum.
Bayağı yeşil bir parfüm bu ya.
Evet.
Yeşil, fresh. Ben bunu biliyorum sanki de. Tıraş kolonyasına yakın bir koku. Yeşil, fresh. Hafif bir tatlılık var.
Bayağı öyle.
Çok designer bir koku ama. Çok designer bir koku vermişsin. Ne bu? Böyle saptanması zor bir koku vermiş.
Ama bak yeşillik içinde bir şey var.
Ambroxan kokusu var bunda. Hafif tıraş kolonyası kokusu var. Onları tahmin ediyorum. Ama Acqua di Gio gibi bir şey değil bu. Değil. Acqua di Gio D N A'sı değil bu ya. Allah Allah. Yani narenciye kokusu. Bergamot, narenciye. O tarz bir koku. Yeşil bir koku. Ne bu? Tam söyle, ne bu? Ultra Blue. Hmm. Biraz Dylan Blue'ya da benziyor bu arada kokusu. Hafif ama. Çok değil. Güzel koku. Fena değil. Bu mevsimlerde kullanılabilir. Fena parfüm değil. Bu arada Bünyamin'e Atkinson'dan Born for Eternity sıktılar içeride. Çok da yakıştı kombine ha. Baksana kombinin güzelliğine. Şahane ya. Parfümlere baktık. İşte yeni parfümlere Le Male Elixir Absolu vesaire. Zaten incelemelerini atacağım. Mağaza müdüründen de böyle ufak bir uyarı yer gibi olduk. Ondan çok fazla çekemedim arkadaşlar. Yoksa çekmeye devam edecektim. Bu kadar oldu. Sorun değil. <laughs> Şimdi dışarı çıkmak ister misin Bünyo? Biraz hava alalım. Biraz da dışarı çıkalım. Bu arada bu kadar gezindik. Ben burada hiç parfüm kokusu almadım ya. Milletin üzerinde. Kimse parfüm sıkmamış. Ya da
Türkiye'ye bu kültürü sen getireceksin.
inşallah. Ya da çok akşam saati olduğu için belki de parfüm sıkmayı bırakanlar vardır. Bilemiyorum. Hadi biraz dışarı çıkalım. Evet, şimdi bir butik kahveciye falan gidelim. Biraz oturalım. Bünyamin'in bana anlatacakları varmış. Onları konuşuruz. Tabii oraları almayacağım. Merak etme videoya.
Tamam o zaman.
<laughs> Oralar aramızda. Gel buradan gidelim. Şuradan yandan kırarız. <laughs>
Yani test, test edildi onaylandı yani çok zor bir şey değil de. Eve bir geldi adama titriyor böyle. Kapalı ben de burası çok kalabalık ama.
Gece gezmesine devam. Bünyo'yla. Güzel bir vişneli brownie. Waffle'la kıyaslarsan nasıl bu?
Ya waffle'la kıyaslanamaz bence. Waffle çok daha güzeldi. Ee, çünkü waffle'ın bir anlamı vardı aslında. Konu waffle değildi. Ee, zaten gen- genelde insanlar sevdiği şeylere anlam yükleyince onlardan daha çok zevk alıyor. Böyle bir anıydı aslında o ikimiz için. İkimizin de gerçekleştirmek istediği bir şeydi. Bilmiyorum, o çok güzeldi ama bu da güzeldi. Fena değil.
Sen niye bu kadar felsefe konuştun şimdi? <laughs> Bu arada yani her yeri kokluyorum. Parfüm kokusu gelmiyor. Bir tek şu an bünyemin üzerindeki Atkinson's parfümünün kokusunu alıyorum, o kadar. Başka parfüm kokusu yok.
Biraz turluyoruz. Night Walking. Bir ara seninle iki araba gazlamamız var. Onunla da ilgili video gelmesini istiyorsanız hemen like.
Araba gazlarken sıkılacak parfümler falan.
Ama neyse ayarlanır.
Olur olur, akar.
Şey değil mi? Bu videonun altına yorum yapan iki kişiyi buluyoruz ve onlarla birlikte gazlıyoruz dostum. <laughs> Ama hayatta kalma ihtimali çok düşük buna göre. Gasp ettim.
Üstündeki kokuyla ilgili konuş. Beğendin mi?
Koku gerçekten çok güzel. Yani diyebileceğim başka bir şey yok. Harbiden beğendiğim bir koku.
Nasıl hissettiriyor sana koku?
Ya şöyle şimdi bu havalarda insanları gerçekten darlamayacak bir koku.
Doğru.
Benim mesela babamın burnu çok hassastır. Ee, babam özellikle Tobacco Vanilya hakkında şunu söylüyordu bana. Bu koku çok ağır. Yanımda sıktığın zaman gerçekten koku dışında hiçbir şey alamıyorum diyordu. Kapalı bir ortam olmasına dahi gerek yok. Yani maalesef böyle bir problem vardı. Şimdi umarım African Leader'da böyle bir problem yaşamam.
İnşallah.
Bu arada Berkay abimin hediyesi. Ondan böyle bir hediye almış oldum. Zaten öz abim. Eyvallah.
Hayır.
Şimdi bakalım. Babam da bununla ilgili bir şey daha da derse gidip gay parfümlerinden birisini sıkacağım arkadaşlar. Look at this dude. Hey yo, god damn. Welcome. Come here man.
Evet.
Biz de böylelerine daha çok sadık çıkıyoruz. God damn, yakışıklı adamsın ha. Abi az önce elimi yaladın, şimdi benden niye kaçıyorsun ki? Hey yo, look at this ass.
Şu an sahile doğru yürüyoruz bu arada. Midyeci Ahmet'in sokağındayız. Öyle söyleyeyim. Karuselin yanındaki sokak. Ve etrafı kokluyorum. Kimseden gelen bir parfüm kokusu yok. Belki şeyden olabilir. Çok böyle on saat on iki saat kalıcı parfüm yok zaten bildiğiniz gibi. Belki sabah sıkmıştır. Şimdi kokusu gitmiştir. Ya da hala parfüm kültürünü oturtamamışızdır.
O zaman ben de şöyle bir şey yapıyorum.
Falan filan. Bilemiyorum.
Ben de şöyle bir şey yapıyorum.
Ben bugün ne sıktım lan?
Kokuyu şey...
Ha, bu, bunu kamerada söyleyemem. Özel bir çalışma. Bünyamin'in beğenmesi de hoş. Piyasada olmayan bir parfüm var üzerimde, öyle söyleyeyim.
Yoksa yeni üretim mi?
Bilemiyorum. Yakında kokusu çıkacak.
Öyle deyince de çok şey oldu.
Öyle değil, öyle değil.
O manada değil aslında.
<laughs> O manada değil.
Bir kişi parfüm kokmaz mı kardeşim?
Kokmuyor.
Yok ha?
Harbiden kokmuyor.
Yok. Bak gezdik o kadar. Dışarıda geziyoruz. Yok. Parfüm kokusu yok.
En son gidip millete sinifleyeceğim ya. Baya baya harbi sinifleyeceğim yani.
Onu ben arada yapıyorum bu arada. Takipçilere yapıyorum tabii.
Yoksa yeni bir...
Hiç tanımadığım kişilere yapmıyorum da. Gel diyorum bir boynunu koklayayım bakıyorum onlara arada.
Bununla ilgili bir espri yapardım da bu çok kötü bitebilir, sonra o yüzden yapmayacağım. Aklına geliyordur bence. Abi beni çekiyor. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Birader abi.
Şu an buradan geçerken güzel bir güzel bir koku aldık.
Çok güzel bir parfüm.
İlk defa aldığım bir koku.
Parfüm kokusu.
Parfüm kokusu değil.
Öyle.
Böyle Nasomatto Black Afgano ya da Nishane Karagöz'ün içinde olan bir nota kokuyor şu an burası. Yoğun yoğun. Oo çok yoğun lan.
Yeşili sevdayı koru.
Oha.
Ananı satayım kafam iyi oldu.
Uf buram buram. Buram buram kokuyor ama öyle böyle değil. Anlatamam size. Çok acayip kokuyor. Oo. Ha bak şimdi denize yaklaştık biraz. Yosun kokusu da geldi. Tam parfüm gibi oldu şu an.
Aynen.
Parfüm analizi yapıyoruz sanki.
İkisinin arasında parfüm kokluyorsun. Ama tek başına olunca bayağı yeşil sev doğayı koru oluyor.
Bu koku sana çekici geldi mi? Böyle bir parfüm sıkar mıydın?
İçinden bile geçiyor.
İçinden geçer. Kadın takipçimiz de artıyor gitgide Bünyamin Bey. Bir Instagram adresini paylaşır mısın?
Mitra T N K.
Mitra T N K. T N K değil ama değil mi?
Kısmında.
Yani T N K olarak.
Hayır, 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 hayır.
Tamam.
O kadar yakından çekiyorsun.
Oo burada da kokuyor. Burada da kokuyor. Burada da kokuyor.
Sarı piçesim geldi.
Oo baya fena, baya fena, baya fena.
Damn.
Tamam, bu sokaklarda bu muhabbet biraz fazla dönüyor belli koku olarak.
Evet. Burası çok güzel bir mekan. E, fakat bu adam o kadar uzun olduğu için kamerada gözükmüyorum tabii ki de.
Senin boyun kaçtı?
bir yetmiş dört.
bir yetmiş dört boyu var. E böyle.
Bu, bu iki metre sorun bende değil, onlar arkadaşlar bu arada bilin ya.
Bana ekranda kısa diyorlar bir de ya. Allah Allah.
Sana kısa mı diyorlar?
Boyu ekranda daha kısa çıkıyormuşum. Öyle diyorlar bana. Gerçekte görenler şaşırıyorlar benim boyuma genelde tabii.
Ya bugün yine ultra uzun takipçilerinden birkaçına denk geldik. Hepsi Berkay abinin yanında çocuğu gibi kalıyor.
Onlar uzundu bu arada ha.
Onlar uzundu, ona rağmen çocuğun gibi kalıyordu.
Sephora'da parfüm koklarken iki tane arkadaş geldi. Tanıdılar beni. Parfüm falan konuşup onlar da bayağı uzundu da yine benden kısalardı tabii. Ama uzunlardı yani.
Yukarıya çıkma be.
Ama buranın genel olarak ben kokusunu anladım.
Ben de anladım.
Bura kenevir, kenevir kokulu bir semt.
Çok nezih. Evet.
Evet, nezih olmasının sebebi kenevir kokması mı diyoruz özetle.
O zaman şimdi bir felsefeye kayıyoruz. Ee, din olmadan ahlak olur mu vesaire.
Söyle bakalım. Galiba buranın parfümünü ben buldum ya.
Ben de oldum. Bayağı da güzel bu.
Nişane Karagöz. Buraya Nişane Karagöz sıkılır.
<laughs> Nişane Karagöz.
Kesinlikle buranın parfümü Nişane Karagöz arkadaşlar. Hatta böyle serin akşamlara çok güzel gider.
Aslında bir şey diyeyim mi? Yine vanilyalı bir kokuyla buraya gelsen aslında ne olur ya? Bak düşündüm de kenevir kokusu bir yandan, yosun kokusunun geldiği yer de var. Tam arasına vanilya ile gelsen herhalde bir kafan iki dünya olur gibime geliyor.
Tamam. Kenevir Yosun Vanilya diye bir tane parfüm var mıydı? Yok diye hatırlıyorum. Kenevir çünkü sert bir koku olduğu için. Kokuyu genelde parfümlerde çok yumuşatmıyorlar.
Bastırıyor.
Hatırladığım kadarıyla öyle ama. Bir bakarız.
Ya kenevir kokusu zaten özellikle ağır bir koku olduğu için genel parfümleri de bastırıyor. Yani ki bu taraflarda çok parfüm kullanan birisine denk gelmedik.
Doğru. Hı hı.
Ee, en azından gezdiğimiz kadarıyla söylüyorum. İnsanlar parfüm yerine daha çok deodorant veya türevi şeyler kullanıyor. Ki bilmiyorum, bence iyi giyinme kadar önemli bir şey parfüm. Yani İlla ki böyle her parfüm bilmenize de tabii ki de gerek yok. Fakat kullanacağınız parfümün içeriklerini bilmek çok önemli bir şey. Şimdi sağ olsun benim o konuda bir abim olduğu için merak ettiğim bir şey olduğu zaman sorabiliyorum. Ki sizler sorunca da benim kadar hızlı dönüşler alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sizin için tonlarca içerik üretiyor. Bunun için değerini bilin. Like yani, anladın mı?
Like like.
Like like. Bir de alttan yorum yorum bir şeyler yapın.
Like like. Bu seriyi çekmemin ilham kaynaklarından birisi, ben her gezdiğim yerde genelde insanları koklarım. Diplerine girip koklamıyorum ama <laughs> yani bana birini hatırlatıyor.
Bana birini hatırlattı. Neydi?
Havada koklarım, kokuya bakarım işte.
Bahsettiğim kişiyi anladın mı?
Hayır. Vallahi anlamadım. <laughs>
Şöyle dans ediyor. Bikini giyiyor son zamanlarda. Manyak oldu. Koku koklamaktan. Siniflemekten delirdi adam.
Jeremy Fragrance.
Aha, god damn.
God damn.
Hangi şarkıyı kullanıyordu o böyle böyle?
Ha seni gidi fındık kıran.
Tabii lan.
Doğru. Doğru doğru doğru. Son videosunda bayağı çıldırıyordu yine reis.
Ya ben onu anlamıyorum.
Yakalarsam mucuk mucuk.
Bence bir insanın dibine girip öyle koklamak acayip irite edici bir şey olması lazım. Yani her ne kadar parfüm de koksan çok kötü bir durum.
Bünyamin'cim aynısını ben de yapıyorum ama.
Abi sen tanıdığına yapıyorsun, adam herkese yapıyor.
Sadece takipçilerime yapıyorum ben. Vallahi günü tamamladık Bünyamin. Parfüm kokusu aldım mı almadım. Bir kendinden geliyor.
Yalnız görüyorsun değil mi?
Acayipsin ya.
Damn.
Acayipsin ya. Benim kreasyon parfüm de güzel yayılıyor. Şimdi açıklayamayacağım hangi parfüm olduğunu.
Evet, acayip.
Güzel parfüm.
O harbiden acayip güzel.
Güzel, bayağı güzel.
Gerçekten çok fazla parfüm beğenmeyen birisi olarak söylüyorum. Harbiden acayip güzel bir koku. Bayağı hype'landığım bir koku aslında. Şimdi aklımda bir şeyler var. Bakalım bu konu bitsin. Ayıktıracağım, siz rahatta kalın.
Hadi bak. Günün özeti olarak ben buraya Nişane Karagöz'ü yakıştırdım arkadaşlar. Aldığım en net kokular onlardı. Zaten denize yakın olduğu için sucul bir koku da var havada. Bakırköy eşittir Nişane Karagöz diyorum ben. Son teşhisim bu.
Ben de ekleme yapıyorum. Yeşili sev, doğayı koru. Bitti.
Bitti. Bu kadar.
Beni ısırabilir miyim ya?
Çok tatlı.
Buna, bunu tutarsan beni ısırabilirim. Oğlum çok da tatlı yapıyorsun ya.
Dünya güzeli bu. Dünya güzeli. Dünya güzeli. Dünya güzeli.
Benim kedimi parçalar bu mu diyeceğim de.
<laughs> Senin kedi de ayrı bir iblis.
Ya beyaz deccal. Sabahları kafayı yiyor. Onun dışında saldırdığı yok hayvanın. Ama dünyanın en garip hayvanı olabilir. Dünyanın en çil kedisi olabilir. Çözeceğiz bir şekilde, rahatta kal.
Altta bir kalabalık var. Baya enteresan.
Toplama kampı gibi.
Enteresan. Kurs gibi bir şey olmuş herhalde. Tam emin değilim. A V M kapandı ama. Yani ondan.
Evet yani daha yeni topluyorlar bence. Şu an toplayıp kapatacaklar gibi duruyor.
Öyle bir şey de olabilir. Öyle bir şey de olabilir. Neyse. Hadi gidelim gel.
Her şeyi anlattım, daha ne anlatayım. Merak ettim değil mi?
Merak ettim.
Niggas stand the whole October, the real Halloween. Back to back funerals, them us and him and me. Sorry, shorty, that's what they offer. My little brother getting big, my uncle got that cough again. He been smoking crack since I was I used to
Bok gibi şarkı.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я хочу к ним прижаться тебе губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас. Верю в тебя, в дорогую темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою. Знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bugünün özetiyle ilgili ne söylemek istersin?
Gerçekten mükemmel bir gündü. Size çok komik bir aktivite göstereceğim. Hemen kamerayı çalıyorum. İki saattir şunu hesaplıyoruz. Dedi ki acaba bizim araba mı daha uzun yoksa Berkay abinin arabası mı daha uzun? Komik gelecek. Megane şu S U V'den daha uzun. Ya Allah Megane'ın üreticilerine bir akıl versin. Araba dönmüyor.
Yarım adımlık bir fark var ama. Çok bir şey değil.
Hiç önemi yok. Hiç önemi yok.
Yani on santim falan fark var.
Bence önemi yok. Şöyle bir durum var. Arkadaşlar gerçekten bizim araba dönmüyor. Gel abi gel ya. Gel ben onu göstermesini biçimde kalır. Gel o arabayı göstereceğiz abi. Evet arkadaşlar şu kocaman arabayla bizim şu Megane, <laughs> bizim şu Megane aynı boyda. Ve bu lanet araba dönmüyor. Ya şimdi
Onun park problemi de çok olur.
görüyor musun abi zaten bütün yolu takılacak.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Git ya.
Evet, günün özeti olarak ne yaptık? Kapasitede turladık. Sephora'ya girdik. Ufak bir azar yedik orada. Ama devam ettirdik yine videoyu. Sonra biraz Bakırköy sokaklarına gezdik. Aldığımız iki tane koku oldu. Onları da söyledim zaten. Bu kokulara istinaden Bakırköy'e yakıştıracağım kokular ya böyle sucul tuzlu kokular olabilir ya da kenevirli kokular olabilir. Mesela Bakırköy'ün sıkabileceği parfümler Tom Ford'dan Oud Mineral olabilir ya da Nishane'den Karagöz olabilir. İkisini yakıştırdım günün sonunda özetle. Arada Bünyamin'le muhabbetlerimizi de koymaya çalıştım ki dediğim gibi vlog tarzında bir videoda olsun. Bünyamin zaten yeterince enerjik, videoya da enerjik atmış oldu. O zaman bugünlük bu kadar. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Bu konsept devam edecek yine. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.
下面的该是 one two three，每个都软，包就的包包里，好长的 nice，我进的 ice，躲进了我的法里，跑进了。